Merhaba, Puretron Su Arıtma Sistemlerinden Çetin ben. Bugün e, size su arıtma cihazı alırken en çok merak edilen konulardan biri olan pompalı bir su arıtma cihazı mı yoksa pompasız bir su arıtma cihazı mı almalıyım? Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, bu özellikle su basıncınızla, şebeke suyu basıncınızla alakalı bir durumdur. Pompalı ya da pompasız su arıtma cihazı e, ayrımı yapmak. Şebeke basıncınız eğer iki buçuk barın altındaysa, iki ya da iki buçuk barın altındaysa pompalı bir su arıtma cihazına ihtiyacınız var. iki buçuk, iki buçuk barın üstünde olan şebeke basıncınızla pompasız cihazla çalıştırabilirsiniz. Su arıtma sistemleri e, basınçla çalışan, su basıncıyla çalışan bir sistemdir. Filtrelerden su geçerken basınçla geçmek zorunda. Eğer bu su basıncı yeterli değil ya da düşükse ya atık suyunuz fazla olacak ya da cihazınız üretim yapmayacaktır. Peki bunu belirlerken e, benim şebeke suyumun basıncı nedir? Ben bilmiyorum, elimde onu ölçecek de bir alet, e, edevat yok diyorsunuz. E, bunu nasıl belirleyebilirim? E, bunun e, şehir merkezlerinde şebeke basınçları altı yedi barlarda. Lakin binanız yüksek bir bina, on katlı bir binanın yedinci katında oturuyorsunuz. Burada e, pompalı cihaza yüksek ihtimalle ihtiyacınız var. Eğer ki binanızda bir hidrofor bulunmuyorsa. Çünkü bu kat e, giriş katından çıktıktan sonra su basıncınız kademe olarak kat yükseldikçe düşecektir. Bu bağlamda eğer ki binanızda bir hidrofor bulunmuyorsa, tekrar belirtiyorum, yüksek katlarda oturuyorsanız kesinlikle pompalı cihaz ben size öneririm. Pompasız cihaz e, genellikle şebeke basıncınızın zaten belirttiğim gibi yüksek olduğu yerlerde herhangi bir sorun çıkartmadan çalışır. Yazlık bölgede oturuyorsunuz, kent merkezinden uzaktasınız, şehir merkezinde bir ilçedesiniz. E, bu yerlerde de oturuyorsanız pompalı cihaz almanız sizin için e, faydalı olacaktır. E, pompasız e, cihaz çalışıyor bölgemde ama pompalı cihaz almak istiyorum. Bana artısı ya da eksisi ne olur? Size bunun hiçbir etkisi olmaz, aksine bir artısı olur. Pompalı cihazın her zaman bir artısı vardır. Bunun en büyük artısını atık su miktarında yaşarsınız. Çünkü şebeke basıncınız ne olursa olsun beş barı geçmemesi lazım. Bunun ilk cihaza giriş basıncı. Eğer ki beş barı geçiyorsa bizim orada bir basınç düşürücü takmamız lazım cihaza. Çünkü ön filtreleri basınçtan korumamız lazım. Basınç bizim işimize membran filtresinde yarıyor. Membran filtresindeki suyun basınçlı olması lazım ki burada e, atık daha az olsun.
Pompalı bir cihaz aldınız. Şebeke basıncınız da altı. Bu durumda yapmanız gereken basınç düşürücü takmak ve pompalı cihazla devam etmek. Burada e, faydanız dediğim gibi kesinlikle atık suda olacaktır. Yazlık bölgelerde genelde kışın e, sular, şebeke suları basınçlı oluyor. Lakin yaz aylarında yazlıklarında, yazlıkçıların da gelmesiyle nüfus arttığı için kullanım artıyor ve basınç düşüyor. Yazlık bölgelerdeyseniz eğer gene pompalı cihaz almanız çok faydalı bir durum olur. Pompalı bir cihaz almaya karar verdiniz. Bölgenize sık sık elektrikler kesiyor, enerji sorunu yaşıyorsunuz. Bu cihazın çalışmayacağından ya da sürekli çalışamayacağından e, endişe duyuyorsunuz. Eğer ki şebeke basıncınız iki iki buçuk barın üzerindeyse pompalı cihazla pompayı çalıştırmasanız da olur. Şebeke basıncıyla e, bu cihaz çalışacaktır zaten. Bir diğer konu ise pompalı cihaz ve pompasız cihazın tank dolum süreleriyle alakalıdır. E, sekiz litrelik bir tankınız var. Şebeke basıncıyla çalışıyor cihazınızda pompa yok. Ortalama bir saatte bu tank dolar. Ama pompanı, pompalı bir cihaza sahipsiniz. Ortalama yirmi beş dakika ya da otuz dakikada tankınız dolacaktır. Bir diğer konu ise pompalı cihazda elektrik faturama, elektrik faturamı yükseltir mi? Hayır, yükseltmez. Gözle görülür bir yükselme olmaz burada. En fazla iki üç T L'lik bir yükseltme olur. yirmi dört voltla çalışır bu pompalar. Sizin burada bir ekstra çok çok fazla bir enerji sarfiyatınız olmayacaktır. Cihazınıza sonradan bir pompa eklemek istiyorsunuz. Pompasız bir cihazınız var. Evet, bu mümkündür. Eğer cihazınızda bir pompa alanı mevcutsa buraya eklenebilir. E, pompa e, sadece tek bir pompa e, olarak düşünmeyin. Burada yüksek basınç switch'i, alçak basınç switch'i, adaptör ve pompa dört tane bileşenden oluşur. Ortalama maliyeti e, bu da kalitesine göre, markasına göre değişmekle birlikte altı yüz T L ile bin T L arasında değişkenlik gösterir. Su arıtma cihazları ile ilgili aklınıza gelen her türlü soruyu yorumlar bölümümüzde paylaşırsanız cevaplamaktan mutluluk duyacağız. İyi günler dilerim.